Hoş geldiniz arkadaşlar. Ayın Oğlak Burcu'nda olma haliyle başlıyoruz. Gayet sıkıcı, duygusuz, işkolik, biraz melankolik, biraz depresif modda başlıyor hafta. Hafta nasıl başlarsa öyle gider derler arkadaşlar. Demek ki hafta boyunca sorumluluklarımızı hatırlayıp, iş konuşup, iş görüşmelerine gidip, toplantılara katılıp, önemli hayatımıza ilgili kararlar alıp, iş başvuruları yapmak için de bu iki günlük süreci çok rahat kullanabilirsiniz. Veya hayatınızda kendinize çeki düzen vermek istediğiniz belli başlı noktalarınız var ise veya kendinize kurallar koymak istiyorsanız, mesela artık o tatlıyı yemek istemiyorsanız veya artık bir takım insanlarla görüşmek istemiyorsanız, işte bu ay oğlak zamanları kendinize kural koymak ve çeki düzen vermek için de gayet keyifli iki gün olacak. Ama unutmayın ki biraz daha otorite tarafından onaylanma ihtiyacımız artarken duygusal meseleleri halletmek birazcık zordur ve elimizde birden puf patlayabilir. Çünkü empati olmaz bu iki gün içerisinde. Etrafımızdaki insanlar bizi anlamadığı gibi biz de insanları duygusal olarak özellikle anlamakta bir tık zorlanabiliriz arkadaşlar. Bu yüzden ilişkilerle ilgili bir takım sorunlarınız varsa aman dikkatli bu iki gün içerisinde sakın masaya sermeyin kirli çamaşırlarınızı, yoksa ilişkinizden de olabilirsiniz. Karşınızda bir Berlin duvarı ile konuşuyormuş gibi hissedebilirsiniz akabinde. Ve bunun yanı sıra Ay Oğlak Burcu dedik, iki gün dedik ve sağlıkla ilgili bu iki gün boyunca dizlerimize, kemiklerimize, dişlerimize dikkat etmeli. Adeta bir anneanne babaanne edasında eklemlerimizin sızlamasından, sırtımızın ağrımasından şikayet edebilir. Dişlerinizde fındık, fıstık ve benzeri ceviz gibi sert ürünleri kırmamanızda, diş sağlığınıza özen göstermenizde fayda var. Bu iki günlük süreç içerisinde dişçiye gitmek, dişlerinize bakım yaptırmak, dişlerinizi beyazlatmak için de gayet güzel bu iki günlük süreç arkadaşlar. Yalnız cilt birazcık hassaslaşabilir. Bilmediğiniz etmediğiniz kremleri, deodorantları kullanmamanızda bence fayda var. Bu iki gün duygusuz, sevimsiz ama mantıklı, ama akılcı, ama daha logical, daha zeki, daha zihinde birçok işlerimizi halledeceğiz arkadaşlar. Bu kadar benden.